Anlatımın karanlık yüzüne atılmış tokat gibi bir seri. Dilin kurallarına aykırı, kelimenin hakkını yemiş, cümleyle alay eden herkesin korkulu rüyası. Dil Baba geri döndü. Eski bir öğretmen, şimdilerde ise anlatım bozukluklarını çökerterek sokaklara adalet getiren ve iletişim kazalarını önleyen bir dil mafyası lideri. Kravatı sıkı, aforizması bol. Her yanlış cümlede kaş kalkar, her bozuklukta baston iner. Dilini düzelt, yoksa baba düzeltir. Feyyaz, babanın sadık ama dil bilgisiyle başı dertte olan sağ kolu. Heyecanlı, saf ama iyi niyetli. Sürekli anlatım bozukluğu yapar. Ama her defasında dil babadan kelime gibi ayar yer. Tokatlarla büyür, cümlelerle olgunlaşır. Dil Baba, dil bilgisiyle hesaplaşma başlıyor. Her yanlış cümlede adalet arayan bir mafya var artık.